Diyebiliriz gibi sıçrası var Tayfun'un. Sıçrayı kullanacak direkt olarak Patch rakibinin üzerine gidiyor.
Sıç, sıçrası yok İsma'nın.
İsma'dan buraya kadar alalım. Bu altında Skort'a gitsin.
Çok güzel.
Buraya kadar altını Skort'ta en azından oyuna dönmek adına. Bu arada Skort başı belaya girebilir.
Dikkat edelim, dikkat edelim.
Ulti kullanıldı.
Altı olduk, altı olduk. Alırız, alırız, alırız.
Vurabiliriz şu anda Skort. Oynamaya çalışıyor. Yan taraftan gelen Tayfun da var. Tayfun'un hala sıçrası var.
Hadi Tayfun hadi.
Burada skorları alacağız direkt olarak sıçrayla. Supa'nın üzerine bu skor da Skort'ta.
Çok güzel be, çok güzel be.
Whistle yaklaşmaya çalışıyor. NASR aldı ejderi.
Tayfun'a yardım, Tayfun'a yardım.
Sonrasında yeteneklerden de iyi kaçtı Tayfun ama çok iyi oyun Tayfun'dan.
Çok iyi, çok iyi hamle.
Ama arada kaldığını söylemek lazım. Buraya çok uzak Whistle. üç kişi ulti.
Işınlan geliyor, ışınlan geliyor.
Çok fazla hasar var. Skort paramparça ediyor burayı. Işınlan da geldi arka tarafa Fafabulus.
Ahri düşecek.
Yakalamayı başardı ama Alvaro'yu ultiyle alacağız Whistle.
Düştü Ahri.
Rakibinin üzerinde diğer tarafta Ahri'yi de aldık. Ve Ezreal da düşüyor. Katliam mı var? Hayır. Hala üzerine oynamaya çalışıyorlar. dört kişiye karşı iki kişi.
Buraya Tay Tayfun'la Patch geliyor buraya.
Tayfun Patch yaklaşıyor. Alttan gelen ulti var.
Ulti, ulti, ulti.
Whistle barını doldurmaya çalışıyor. Burada Whistle'a ulti attırmamız lazım. Tayfun yaklaştı. Ultiyi kullandı. Kule altına girmeye çalışacaklar. Whistle'a ulti pozisyonu. Whistle ultiyle birlikte kalkan kazandı.
Çok güzel, çok güzel. Çıkar belki, çıkar belki.
Hayatta kalabilecek Whistle. Çok iyi oynadı burayı. Hala hayatta Marki sıçrayla birlikte skoru aldı ama iki tane skor bulduk.
Marki'ye dikkat.
Marki'nin de başı belada, sıçrası yok. Bu skoru da alacağız peki. Kime gidecek bu skor? Marki uzaklaşmaya çalışsa da Fafam alıyor bu skoru.
Çok güzel be.
Çok iyi oynadı bu kule altını. NASR Esports. Çok hızlı alırız bu kompozisyonla Baron'u. Savaşmak da isteyebiliriz tabii Patch. Tek sıçrayla birlikte içeri girecek.
Ya elli elli yapmayalım. Burada savaşalım.
elli elli değil, burada savaşmak gerekiyor. Patch araya girdi.
Çok güzel, çok güzel.
Direkt olarak ulti geldi. Frescovi Zonya'sını kullandı. Arada kalan bir Whistle var.
Skort vuruyor, Skort vuruyor aşağıdan.
Whistle yalnız. Orada yaşamaya devam ediyor. İki kişilik bir yetenek daha. Diğer taraftan Tayfun da buraya yaklaştı. Rakipleri yakaladık. Düşürmemiz lazım yalnız. Düşürelim.
Çok güzel, çok güzel.
Sejuani düştü. Ve Baron artık bizim <laughs> olacak. Whistle dikkat et. Aman diyeyim Whistle. Sıçra onu hayatta tutuyor.
Yalnız Marki'nin sıçrası var.
Marki buraya yaklaşıyor. Sıçrası var belki ama dikkat etmek lazım.
Ulti, ulti. Çok güzel duvar.
Whistle'dan çok güzel orada duvar. Diğer taraftan Fafobulus Marki'yi marke etmeye çalışıyor.
Çıkalım, çıkalım. Birlikte çıkalım.
Ulti ile birlikte üzerine gitmeye çalışacaklar. Burası hala savaşılabilir. Çok zorlarlarsa Marki.
Yalnız Whistle'ın ultisi geliyor. iki saniye.
Dikkat etmek lazım.
Döndük mü? Döndük mü? Döndük mü?
Whistle'ın ultisi var. Bir anda dönüyoruz. Rakibimizin üzerinde Marki çok tankladı ama ultisi bitti.
Düştü Marki.
Direkt olarak düşüreceğiz. Patch oradan uzaklaşıyor. Arada kalan bir Alvaro var ulti ile birlikte. Rakipleri avlayabilir miyiz? Frescovi ulti ile geldi ama Whistle dans ediyor.
Duvar çok iyi. Duvar çok iyi.
Whistle dans ediyor. Whistle ne oynadın be Whistle? Ya Maokai ultisiyle İsma'yı tuttuk.
Aldık, aldık, aldık. Ön tarafa aldık hadi.
İsma sıçrayla birlikte uzaklaşıyor ama fena girmedi orada Alvaro ama hala hayatta olan bir Skort var.
Fab ulti atacak. Fab ulti atacak.
Skort çok fazla hasar veriyor Whistle'la birlikte. Arada kalan Frescovi sıçrayla uzaklaşacak. Hala fazlasını çıkarabiliriz burada.
Marki'ye dikkat.
İyi bir skor almıştık Marki. Ultisi bittikten sonra çok büyük bir tehdit değil.
Yalnız Ezreal Skort'u alabilir. Çok iyi be.
Supa agresif oynamaya çalıştı ama Skort sıçrayla birlikte skoru buluyor. Diğer tarafta koruyucu melekten çıkacak bir Marki var. Onu da düşüreceğiz ve galibiyete ulaşacağız. NASR Esports uluslararası arenada çıktığı ilk karşılaşmada galibiyete uzanacak.
İki oyuncu ile birlikte burada Movistar Riders korumaya çalışsa da yapabilecek çok bir şeyleri yok çünkü hasarları yok. İlk Nexus Kulesi düştü. İkinci Nexus Kulesi'ne vuruyor NASR Esports.
Bitirdi, bitirdi.
Minyonlar bitti ama minyonların gelmesine çok az bir süre var. Minyonlar geldi. Burada skorda izleyeceğiz.
<laughs> Bir ulti daha.
Whistle bir ulti daha, bir skor daha. İkinciyi de aldı NASR Esports. İlk